Jinekomasti hastalığında kastedilen şey erkeklerde e, meme büyümesidir. Erkeklerde meme büyümesi e, hormonal sebeplerle olabildiği gibi e, kilo alıp verme durumlarında da olabilmektedir. E, Erkeklerdeki e, meme dokusunun yapısına göre de yapılacak ameliyat değişebilmektedir. Özellikle yağ dokusundan zengin olan meme büyüklüğü şikayetinde çok küçük bir delikten girilerek meme içerisindeki yağ dokusunun boşaltılması, yani liposuction ameliyatı ile jinekomasti şikayeti düzeltilebilirken, eğer içeride bir miktar meme dokusu da var ise o zaman meme ucu altından küçük bir ay şeklinde yapılan kesiyle içerideki meme dokusu boşaltılabilmektedir. Jinekomasti ameliyatı sonrası ortalama iki hafta kadar özel bir korse giyilmesi önerilmektedir. İyileşme süresi de ödemin tamamen gittiği ortalama altı ay olarak, gerçek sonucun görül-, görülme zamanı olarak altı ay diye söylenebilir. Özellikle erkek çocuklarında tişört giyememe, plaja gidememe şeklinde oluşabilecek psikolojik şikayetleri gidermek için jinekomasti ameliyatının on sekiz yaşından itibaren yapılması gerektiğini söyleyebiliriz.